Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar, saygılar efendim. Bugün Kanuni'nin yeni çıkarmış olduğu seha yüz yirmi beş ile beraberiz. seha yüz elliyi de aynı yolda çektiydik. Aşırı güzel motosiklet ya. Çok rahat. İlk dikkatimi çeken şey, bu arada bu bir ilk sürüş hissiyatı videosu. A B S deneyelim. Güzel. Arka devreye girdi, ön girmedi. Ne hissediyoruz? Şimdi titreşim çok az geldi bana. İlk fark ettiğim şey böyle otururken üzerinde titreşim aşırı derecede az geldi. Çok dikkatimi çekti, hoşuma gitti. Zaten, e, yedi inçti sanırsam T F T renkli ekran var burada, gösterge. Yani şu çoğu motorda yok artık. Japonlar zaten buna karşı herhalde. T F T ekrana getirse bile siyah beyaz getiriyorlar. Böyle renkli T F T ekran getirmiyorlar. Onu da getirseler herhalde üzerine elli milyar koyarlar. Ee, ardından seha yüz elli ile aynı hemen hemen oturuşu dik, yüksek, e, böyle bir hani cross enduro scooter sürermiş gibi hissediyorsunuz. yüz yirmi beş cc olması çok büyük bir avantaj bu arada. Bu yeni çıkacak olan B ehliyet yüz yirmi beş cc B ehliyetiyle kullanılabilir yasasına istinaden galiba Kanuni böyle bir, e, scooter planlamış. Çok mantıklı bir adım bence. Eğer bu yasa onaylarına da çıkarsa yüz yirmi beş cc piyasası aşırı derecede canlanacak arkadaşlar. Şuna eminim, o yasa çıktığı gün birçok seha yüz yirmi beş siparişi gelecek. Çünkü motosiklet, ee, direkt hani Honda P C X ayarında bir motosiklet. Premium scooter ve yüz yirmi beş cc, yani B ehliyetiyle araba ehliyeti olan herkes bu motoru kullanabilecek arkadaşlar. iki yüz otuz altı kilometrede ya gerçekten şu an titreşim muhabbetini bayağı çözmüşler ya. Sağdan bir araba çıkıyor. Kornayı bir deneyeceğim. Güzel, ince, gıcık, cıcık bir scooter kornası var. Ne bileyim, motoru yatırması, kaldırması, lastikleri güven veriyor niyeyse. Lastiğin markasını bilmiyorum ama hoşuma gitti. Süspansiyonlar sanki seha yüz elliye göre bir tık daha yumuşak geldi bana. Zaten her yeri led far, farları led. on bir buçuk beygirlik bir motoru var. Şu an rodajda çok fazla sıkıştıramıyoruz motoru. Yol çok bozuk bu arada. <laughs> Ama, e, torku hoşuma gitti açıkçası. Yani süspansiyonlar bir, bir tık sert. Ama seha yüz elliye göre yumuşak. Belki rodajda olduğu için de olabilir, bilemiyorum. Frenleri rodajda olmasına rağmen güzel. Şurada bir arkam boşsa bir yavaşlamayı deneyeceğim ön frenle.
Evet, ön fren biraz hissiz geldi bana. Arka bayağı hisli. Hani bayağı hisli. Ön hissiz, belki balatadan ya da rodajda olduğu için de olabilir. Bu A C D C jeneratör muhabbeti var. Alternatörlü marş. Bunda marş motoru yok arkadaşlar. Direkt marşı alıyor. Sessiz bir şekilde çalışıyor ve, e, start stop da var ayrıca. Yani biz boşuna premium scooter demiyoruz. Doldurmuşlar özellikleri motora. Dörtlü flaşörü vesaire falan da var. Start stop'la bu, e, marş motorsuz çalıştırma birleşince çok güzel oluyor. Sessiz bir şekilde çalışıyor böyle. Çok güzel, sessiz, premium hissettiren bir scooter. Yani şu an benim ilk izlenim, ilk hissiyatım öyle. Arka fren bayağı güçlü ya. Ve A B S hemen devreye giriyor ya. Bayağı iyi. Tabi Enes'ten aldık, Burak Motor'dan aldık scooter'ı. Sağ olsun her konuda bize yardımcı oluyor Burak Motor. Elinde olabildiğince elindeki motosikletleri bize incelememiz için veriyor. Bura güzelmiş aslında. Burada video çekebiliriz. Hoşuma gitti. Böyle kıvraklığı çok hoş ya. Hani böyle yatır kaldır falan. Aşırı derecede kıvrak motor ya. Güzel yani, beğendim ben. Alacaksın abi, işte motosiklet ehliyetin yok ya, alacaksın bunu, koyacaksın aşağı. Zaten yakıt da yakmıyordur bu. Enjeksiyonlu, sıvı soğutmalı. Yani bir de hani bildiğimiz scooterlardan değil, standart tüpçü scooter'ı falan değil, anladın mı? Hani damacana taşıyan abilerimizin kullandığı scooter türlerinden değil, hava soğutmalı falan değil. Bildiğin sıvı soğutmalı, enjeksiyonlu yüz yirmi beş C C on bir buçuk beygir güç üreten bir scooter. Tam böyle işte hobi amaçlı, hobi amaçlı kullanan adamların motoru benim Dominar'da. Velan gidiyor şimdi. Ne kadar güzel duruyor. Bende de böyle duruyor mu acaba? <laughs> Kendi motoruma kanım kaynadı şu anda. Böyle ara sokaklarda, bozuk yollarda şu an deniyorum ki süspansiyonu tam yorulmayayım. Çünkü arkada bak bu şu ufak çukurlar da çok başarılı bak. Ufak bozuk yollarda aşırı başarılı. Neden? Arkada Nitrox'un rezervuarlı, bak rezervuarlı çift gazlı amortisörünü kullanmışlar. O yüzden bu kadar bozuk yollarda gidiyorum ki motosikletin çukurlardaki geri tepmesini ölçmeye çalışıyorum açıkçası. Ve şu ana kadar derin çukurlar hariç bu ufak stabilize olmayan yollarda çok hoşuma gitti. Hissiyatı çok güzel. Start stop'u buradan açıp kapatabiliyorsun. Mesela şu an ben start stop'u açtım.
Yani güzel. Sinyali ayırmışlar. Göstergede bu arada karanlık sensörü varmış. Hani karanlıkta şu an beyaz ya, gündüz beyaz oluyor göstergenin ışığı. Akşam siyah oluyormuş göz almaması için. Bu da ayrıca hoşuma gitti. Sensörü nerede acaba bunun? Bak mesela start stop'u açtık ya, şu an ben göstergede A işaretini görüyorum start stop. Peki çalışacak mı? Ya da belli bir süre sonra mı çalışacak? Bakalım. Durduk. Evet, stop etti motor. Start stop çalışıyor arkadaşlar şu anda. Şimdi gaz veriyorum. Çalışıyor ve gidiyor. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Tatlı bir özellik. Audi'lerde gördüğümüz, hani böyle lüks arabalarda gördüğümüz özellik. P C X'te de var. İşte P C X'in muadili dememiz sebebi bu. P C X fiyatından daha da uyguna P C X muadili bir scooter alıyorsun. Performansını deneyeceğiz şu an rodajda, bir şey diyemem o konuda. Ve dış hava sıcaklığını görebiliyoruz. on beş dereceymiş hava sıcaklığı. Doğru gösteriyor bu arada. Çok iyi ya. Güzel. Koymuşlar abi. Doldurmuşlar. Ellerine ne geçtiyse atmışlar motorun üstüne. Dörtlü flaşör, start, stop. Renkli T F T ekran. Güzel, beğendim. Evet, ilk hissiyatımız şu an böyle. Ben şöyle bir iki saat daha gezeceğim motorla biraz şehir içinde. Böyle aralara girip çıkacağım falan, deneyeceğim bakalım. İvmelenmesi de güzel bu arada yani. Alıp hemen götürüyor motor. Onu da beğendim. Evet, kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. A B S'nin vermiş olduğu güven görüyor musun? Bak dönerken kafam çok rahat. Abandım böyle. Hop. Hiç problem yok. Çünkü A B S var abi. Mük mük. Tekrardan görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun efendim.